Bir gün acı bir rüzgar esiverecek birden, başlayacak benim de dönüşsüz yolculuğum. Dökülecek nice yaş dostların gözlerinden, en yakınım olacak ah bazı çiçek bazı mum. Dökülecek nice yaş dostların gözlerinden, duyulduğunda sonum, ah duyulduğunda sonum. Kim bilir sen peşinden nasıl ağlayacaksın? Belki de sandığımdan daha çok yanacaksın. Bilmesin kimse neden siyahlar giydiğini. Sürmesin sakın sakın, ah bir günden fazla yasın.
Bilmesin kimse neden siyahlar giydiğini. Sürmesin sakın sakın ah bir günden fazla yasın. Bir gün acı bir rüzgar esiverecek birden. Bir gün acı bir rüzgar esiverecek birden.